Bak sana wundeR diyor ki biz aşağıda birlikteydik diyor. Hala bana çamur atıyorsun. Bence sensin o zaman.
Aynen.
Sonra Alper'e niye tilt oldun?
Kesip reportlayabiliyor.
Vay anasını.
Geriye üç tane <laughs> seçenek kalıyor.
<laughs>
<laughs> Nice R P hocam.
Vent'ten çıktı Nagihan abla.
Allah Allah. Sen niye bana inanmıyorsun Alper?
Evet.
Yeşil ama.
Çağrı her katil olduğunda ilk beni öldürüyor çünkü.
Neden? Ben, bence benim.
Yine Nagihan değil.
Nagihan abla. Nagihan abla.
Oh be.
Yan odadan geçtiniz. Girmediniz içeri.
Nagihan abla Vent'ten çıktı, Vent'ten.
<laughs>
Ay kaçmaya çalışıyordum ha. Anladım beni öldüreceğini.
Bak benim Alper ölürse Çağrı. Çağrı ölürse Alper. İkisini. Efendim?
Yalan. Yalan.
Bir de
Görevi bulduk, sonra nereye gitti bilmiyorum.
Abi orada
Sonra aşağı indim.
Alper her oyunda beni suçluyor.
Efendim? Aa, navigasyonda bir kişi eksildi. Beni ilk kesmeyin artık.
Onu nasıl?
Ben bir oynayayım oyunu ya.
Kaan oluyorsa direkt ilk beni öldürüyor.
<laughs> Kendime ben.
<laughs>
<chuckles>
Efendim?
oynuyor muyuz?
Ben Çağrı'yı on koridor boyunca kovaladım öldürmek için.
Harbiden ha. İçime
Bu el, bu el konuşmak yok, sadece toplantıda.
Aynen.
Tamam.
Olsun.
Tamam, sadece toplantıda konuşarak deneyelim bir de.
Sadece toplam.
Hadi bakalım.
Chat öyle istiyor.
Bu arada görev yapamıyorsanız falan sorabilirsiniz nasıl bir şey olduğunu. Hani bilmiyorsanız.
Evet, onu sorabilirsiniz aynen.
Oha kardeşim, bu kadar hızlı da olmaz ki ya.
Nerede bu? Nerede bu?
Kim kim buldu?
Gazi'yi görmedim abi.
Ben buldum.
Nerede buldun?
Nerede bu?
O şey ne? Kafeteryanın hemen sol altındaki yer ne? Orada görevim yoktu.
Sola, Met Bey.
Oradan geçiyordum. Oradan geçerken gördüm. Bir baktım ölü. Hiç kimseyi de görmedim.
Beni gördün mü?
Ben de
Allah'ın skip atalım.
Ben vallahi
Ben
Gazi'yi de görmedim.
doğar doğmaz sağ tarafa gittim.
elektrikteydim.
Biri yanımdaydı da kim olduğunu hatırlamıyorum.
Kafeteryadan sola doğru giden kim vardı arkadaşlar?
Ben ben.
Ben elektrikteydim. Elektrik görevini yaptım işte bak
Ha, Alper'in yanındaydım ben bir ara.
Yani wunder'la sağ taraftaydık biz.
Ben Ben skip veriyorum.
Tamam, siz değilsiniz o zaman. Büyük ihtimalle geriye üç <laughs> tane seçenek kalıyor. Cemil, Kaan ve Çağrı kalıyor.
Ben sağ üstte doğru yürüdüm. Şeyi görevi yaptım, aşağı indim.
Cemil'i gören var mı?
Evet, Nagihan ablaysa var ya büyük oynuyor şu an.
Ben Furkan abiyle
Kesip reportluyor falan.
Bak bakarsınız arkadaşlar. Ben buldum, bilmiyorum. Bakalım.
ben Furkan abiyle şeyi yapıyordum.
Ben
Oo, kesip reportlanabiliyor mu bir de?
Evet evet, kesip
evet tabii.
Vay anasını.
reportlayabiliyor.
Ya
Ben skip veriyorum çünkü görmedim o tarafa giden kimseyi. Ben sonradan gittim çünkü.
ben şey diyeceğim, Furkan abiyle kart görevindeydim ben. En son orada. Neyse tamam abi.
Kart görevi o zaman geriye Çağrı'yla Kaan kalıyor.
Tamam şeydeyiz.
Bu da bir aklımızın köşesinde bulunsun. İkisinden biri, gözünüz açık olsun. Konuşmuyoruz.
Ya kart görevini yapamadım ya.
Evet.
Şu admindeki kart görevini on denemede yapamadım ya.
Kaan. Hmm.
Furkan.
On.
Kaan'ı hiç görmedim.
Ben
Efendim.
Kaan ölmüş.
yukarıdan aşağıya doğru indim. Furkan'ı gördüm. Şey, e, ölüyü gördüm. Kaan'ı gördüm. Geriye kim kalıyor demiştim.
Emir, Emir full benim
Yo.
Çağrı mı kalıyor demiştim.
yanımdaydı.
Çağrı benim yanımdaydı. Biz reaktör görevini yapıyorduk.
Ben on. Aynen. Reaktör, aman reaktör diyorum ya.
Emir de full benim yanımdaydı.
Oksijen
Ben Alper'laydım.
Neyse oksijen işte.
sağdaki oksijene göre.
Allah Allah.
Nagihan abla geriye tek sen kalıyorsun ama
Nagihan abladan şüpheleniyorum ben valla.
Tamam, atın beni. Sonrasında siz bakarsınız. Ben bilmem.
Kaan öldü ha.
Kaan o da be.
Gazi de öldü.
İki kere de de ben reportluyorum. Şansa bakar mısın ya?
<laughs> Valla bir şüphelendim, bir kıllandım senden.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Tamam, kullanın. Bu arada ben bulduktan sonra hemen sağdan wundeR geldi. Bu ufak ayrıntıyı da vereyim.
Bunlara bir oy verelim.
Ama bu ilk kill de Wonderful benim yanımdaydı. Onun olma şansı yani çok düşük.
Harbi ya, ben niye verdim Çağrı'ya?
Ya öyle deyince kafam karışıyor.
Na-
Kimse değil o zaman. Gene skip
Ben
Nag- Nagihan değil bence.
vereceğim ben. Neden?
Neden?
Çağrı da değil.
Niye?
Bence Cemil.
Bence Nagihan abla ya. Ben
Neden?
Bence
Ben,
Nagihan abla
Nagihan değil.
bence benim.
Çok fırsat, bir fırsatın olmuştu.
Benim mi?
Bence Cemil, evet.
Furkan abi yakıştıramadım.
O ikinci ölü de Emir full benim yanımdaydı. İkinci round başladı, full benim yanımdaydı.
Yakıştıramadım.
Herkes de birbirine verdi. Ben anlamadım.
Yakıştıramadım Furkan abi.
Admin'den, admin de yanımdan çıkmadı çocuk.
Tamam, susuyoruz.
Cemil'den şüpheliyim.
Böyle oynayacağız.
Furkan abi orada beklemek zorunda değilsin, haberin olsun.
Ben hayalet olarak bütün görevleri yaptım. Teşekkürler.
Furkan abi.
Kapıyı kapatmışlar.
Sesim geliyor mu? Şimdi sesim onlara gitmiyor. Globok net bence. Herkese söyledim. Biri de tutar artık <laughs> inşallah. Bilmiyorum ki. Vallahi billahi bilmiyorum. Görevim de bitti. Chat. Kafam çok karıştı.
Wonder niye raportlamadın oğlum? Bu arada kesinlikle Çağrı ya da Nagihan abla.
Nerede? Abi net Çağrı.
Neden?
Ya Çağrı ya Nagihan abla.
Sesim geliyor mu?
Ben kameradan izliyordum.
Nagihan.
Bir saniye, sesim geliyor mu?
Geliyor.
Heh, geliyor.
Tamam, chatle konuşuyordum da sesimi kapatmıştım size.
Ben bence Nagihan abla ya.
Üç kişi kaldık. Aman dört kişi kaldık pardon.
Ben, ben- bence Nagihan abla. Ben admin odasından izliyorum.
Bir turda iki kişi öldürebiliyor mu?
Öldürebilir. yirmi
Bir tur daha
Tamam.
saniye süresi var.
gidebilir bu arada. Bilmiyorum ama ben bütün görevlerimi bitirdim.
Na Nagihan değil.
Neden ben değilim?
Ben Nagihan abla diyorum.
Gördüm ben.
Ben Nagihan abla diyorum.
Yo, yo, bence sen değilsin. Yanındaydım. Elektrik açmaya gittim. Orada bana baktın.
Evet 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 doğru. Doğru, bu arada biz Furkan'la elektrikteydik.
Öldürürdün beni.
Doğru diyor.
Çağrı ya. Ben Çağrı'ya verdim.
İyi de hayır Furkan abi sen elektrikten çıktıktan sonra öldü yukarıda. Cemil şey.
Çağrı niye hiç konuşmuyor? Niye kendini savunmuyor?
Ben e, kamera odasından izliyordum.
Cemil benim yanımdaydı. Cemil'i gör.
Ben hiçbir şey görmedim ki.
Ben kamera odasından izliyordum. Furkan abi elektrikten çıktı. E, aşağı doğru gitti. O yukarıda biri öldü. Onu gördüm.
Ben oksijendeydim. Elektrikler kapandı. Tam gidiyordum. Ölü öldü. Ölü göründü işte.
Furkan ben neydi ama bir şey diyeceğim. Nerede öldü ben onu bilmiyorum.
Kimin öldürdüğünü görmedim ama kafeteryanın aşağısında. Ben Nagihan abla diyorum.
Vallahi Wonder benimle birlikteydi. Öldürüp kapaktan geçip çıkıp bir şey yapmadıysa Wonder değil.
Emir ba- benim üstüme kapı kapandı. Emir'i görmüştüm en son. Nagihan geçti ama yanımdan. <laughs> Sonra göremedim. Şey nerede? Cesedi ben bulamadım.
on yedi saniye kaldı bak. Ne yapıyoruz?
Alper mi?
O da bir o da bir şüphe tabii.
Alper mi yoksa Çağrı mı bilmiyorum.
Ben Nagihan abla diyorum valla.
on saniye.
Ben Çağrı diyeceğim. Furkan ama eğer o değilse gidip direkt reportluyoruz Alper bu arada net.
Bence de.
E, eşit kaldı oylar.
Alper kalıyor.
Geriye Alper kalıyor, sürekli bana bir bok atmaya çalışıyor en başından beri. Ben anlamadım.
Ya ben
Bak sana bak sana wundeR diyor ki biz aşağıda birlikteydik diyor.
Ben Alper'i hiç görmedim bu arada.
Hala bana çamur atıyorsun. Bence sensin o zaman.
hayır, ben bir şey diyeceğim. Ben admin odasından şeyden güvenlik odasından izliyordum. Ölüyü burada buldum. Benim olduğum yerde buldum.
Tamam, Çağrı da olabilir, Nagihan da olabilir dedi.
Ee, Furkan abi aşağıya doğru gidiyordu. Furkan abi aşağıya doğru gidiyordu. Ben ölüyü burada e, gördüğümde Furkan abi bu tarafta değildi. Farklı bir yerdeydi.
Tam aşağıda elektrik odasındaydık çünkü.
Hayır, elektrik odasından çıkmıştı.
Bilmiyorum. Bu arada Çağrı... Neyse dur susalım da.
Oh be.
Geçti.
Aa!
Çakal çağırdı ya.
Çağrı mıymış?
Çağrı.
Sen niye bana
Çağrı mıydı?
Evet.
inanmıyorsun Alper? wundeR diyor ki Nagihan'la birlikteydik o sırada diyor.
Ben ben senden oyun başından beri aşırı şüphelendim senden.
Geriye Çağrı kalıyor. Hala bana suç atıyorsun.
Onu bunu boş verin.
Oyun başından beri aşırı şüphelendim senden.
Abi
Onu bunu boş verin. İlk baştan beri anlardınız.
Ne?
Çağrı her katil olduğunda ilk beni öldürüyor çünkü.
bir, bir,
<laughs> Hayır, ilk sen geliyorsun önüme, ondan öyle önüme.
Neden?
bir abi orada bak son en son bil, bilerek bekledim Çağrı'nın yanında hani gelir bakarsınız diye. İkiniz de yan odadan geçtiniz. Girmediniz içeri.
Nagihan abla girmiyordu. Elektrikleri kestim iyi ki ha. Yoksa girecekti.
Ya.
Nope. Nope.
Eyvah, bir yere koşmam lazım. Bakayım. Yeşil. Aha. Şimdi. Tamam.
Sessiz sessiz.
Nagihan abla? Nagihan abla?
Bir saniye.
Efendim?
Ee, kim var?
Vent'ten çıktı Nagihan abla.
Oksijen.
Hayır, görevin oradan aşağıdan geçiyordum.
Tamam. Bir dakika, ben konuşacağım.
Nagihan abla.
Ben konuşacağım. Bir saniye.
<laughs> Nagihan abla efendim derken detone oldu.
Vent'ten bir hopladı. Vallahi.
<laughs>
Nagihan abla Vent'ten bir hopladı.
Bir saniye abi.
Vent'ten hopladı Vent'ten.
Kola içiyorum çünkü sesim şey oluyor.
Kardeşim
Efendim?
Dur bir Cemil konuşsun mu?
bir şey diyeceğim. Bir şey.
Cemil konuşsun mu?
Admin, admin odasından odasından izliyordum.
Cemil evet, ne diyorsun Cemil?
Oksijende iki kişi gördüm. Tak, bir kişi kaldı. Oksijene koştum. Furkan abi ölmüştü. O, oksijende kimi gördünüz?
Kimi gördün?
Giderken.
Ben Gazi ile
Yok.
Kimse göremedi.
reaktördeydim.
Ben aşağıdaydım.
Renk gözüktü.
Arkadaşlar Nagihan abla Vent'ten çıktı. Vent'ten.
Yalan bu arada. Alper sürekli her oyunda beni suçluyor.
Nagihan abla Vent'ten çıktı.
Alper her oyunda beni suçluyor.
Değilse
Yalan. Yalan.
Sonra Alper'e niye tilt oldun?
Her oyunda adam beni suçluyor ya.
Admin odasına bir gittim aşağıda.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Admin odasına bir gittim aşağıda Vent'ten çıktı.
Ya tamam, ben Nagihan ablaya, Nagihan ablaya verdim.
Kime vereyim?
Değilse de Alper'e verir suç attığı için.
Tamam değilse beni oylayın, sıkıntı yok.
Aynen.
Ama Vent'ten çıktı.
Ben gördüğümü söyleyeyim. Oksijende iki kişi gördüm. Sonra tak bir kişi kaldı. Koştum baktım biri ölmüştü zaten.
Kime veriyoruz?
Hadi biriniz verin artık ya. Kim
Kaan.
Ben Nagihan ablaya verdim.
vermedi?
Adam şey
Nagihan abla tamam.
Bitsin bir an önce.
diyor
Kendine ver.
<laughs>
<chuckles>
Ya <laughs> çıldıracağım ya.
Abi
Bir kere el geldi, onda da yapamadım.
kız, kız tekte elendi ya. Yok böyle. <laughs> Ulan o da ilk kere öldürdü.
<laughs>
Ay kaçmaya çalışıyordum ha. Anladım beni öldüreceğini.
Yalnız
Kaçamadım var ya, anladım bana bir şey olacağını.
Bana bu oyunda hiç hiç gelmedi daha.
Ya ama bir şey söyleyeyim mi?
ya.
Kameradan izlemek güzel fikirmiş bu arada.
Nagihan abla bir kötü oldu yalnız ventten çıktı deyince.
<laughs> Çünkü artık hani denecek bir şey yok.
<laughs>
Bir saniye başlatmayın.
Admin odasına bir gidip aşağıdan fırladı.
Ghostlayan olursa bu arada ne yapacağımı yayından sonra <laughs> biliyorsunuz.
Hayır,
Bak izleyenlere bak bir istiyorsan
Başlatmayın, geliyorum.
valla ben şeyden şey
isimlere.
Ben direkt yayını
e,
Sıkıntı yok.
kapattım.
şeyin
<laughs> Korkudan.
Ben de.
şeyin altta da
Tamam tamam hadi başlatın bakalım.
Bir yere
Ama bu arada
Furkan abi
gitti.
Alper sürekli bana sallıyorsun.
başlatma yine bana.
Bak ben de sana tilt olacağım ha. Her her oyunda yok öyle oldu, yok böyle oldu.
Benim bundan sonra oyun Alper zaten sürekli.
Vallahi bence direkt Alper'i baştan eleyelim, kurtulalım. <laughs>
<chuckles>
Ya bak benim Alper ölürse Çağrı, Çağrı ölürse Alper, ikisini. Katil oldu mu ilk hep beni öldürüyor. Sinir oldum çocuğa ya.
Geldim geldim.
Gazi'yi kesiyoruz. İlk.
Beni ilk kesmeyin artık.
Tamam anladım.
Ben bir oynayayım oyunu ya.
Bundan sonra bundan sonra öldürmeyeceğim seni katil olunca.
Yalnız, yalnız bahanem çok saçmaydı. Niye sesin detone oldu? Kola içiyorum ben falan. <laughs>
Aynen.
Koçum.
Ne alakaysa.
<laughs> Efendim.
<laughs>
Efendim?
Diyecek bir şey kalmadı ya.
<laughs> Ben orayı klip alırım biraz sonra. Aa, navigasyonda bir kişi eksildi.
buraya doğru.
İki, iki, ikinci kişi kimdi ama? İkinci konuşamadım.
Navigasyon
Gelip, gelip gidiyor o ya.
Dur bakacağım bakacağım.
Bir daha bak.
Orada biri öldü herhalde. Dedim.
Aha.
Weapon'da kim vardı?
Weapon neresi?
Abi o navigasyon yakında kim ne gördü? Ben de ad-, adminden bakıyordum.
Ben kafeteryadaydım.
Wonder'la biz şeydeydik bu arada.
İkimiz gördük zaten, oraya koştuk biz.
Aynen. Weapon'da kim vardı? Onu söyleyeyim bize.
Ama bir kişi eksildi dedin.
Ben elektrik
Weapon neresi?
Görmedin mi oğlum?
sağ üst sağ üst falan yani.
Ha.
Sağ üst.
Valla ben sağ üstten aşağıya doğru indim.
Ben sol alt
Yanımda kim vardı hatırlamıyorum o tarafta.
Ben elektriğin oralardaydım.
Çağrı, Çağrı ile kafeteryada sağ üstteki görevi yapıyorduk.
ben elektrik
Sonra nereye gitti bilmiyorum.
bir dakika.
Abi orada
Sonra aşağı indim.
Kaan
yakınında birisi vardı o navigasyonun.
Aynen.
bir şey
Kimdi o? Görmesi lazım.
Kaan neredeydin abi?
Abi ben o taraftan gittim de bilmiyorum kimdi.
Kaan neredeydin?
Hayır bak Wonder sana tek bir şey söyleyeceğim. Navigasyondaki yukarı sağ üstteki weapon'a gitti. Onu gördüm.
Evet, oraya gitti.
Şimdi bir şey, bir saniye.
Bir kişi daha vardı. Üç kişi vardı orada. Birisi öldü.
Aşağıda biri vardı, onu görmedim, hatırlamıyorum tam.
Ben Cemil'i gördüm. Gazi orada aşağıda görev yapıyordu.
Kaan sen nerede?
Sonra elektriğe gittim ben.
Bir dakika bir dakika dur bir.
Ben sağ üstte gördüm.
Arkadaşlar skip yapabilirsiniz. Yani İlla ilk roundda bileceksiniz diye bir şey yok.
Kaan sen tam neredeydin?
Ben mi?
Kaan.
Kanka.
Ya ben kafeteryanın oradaydım işte. Elektriğe doğru gidiyordum. Oraların yakınındaydım.
Abi sen elektriğin oralardaydın dedin, sonra kafeteryadaydın. Ben sana verdim. Çelişkili sözler denemeyin.
Yakınlarındayım dedim.
Dedin ki elektriğin oralardaydım dedin. Sonra dedin kafeteryadaydım. Ben elektrikteyim çünkü yoksun yani orada. Elektrikteyim sen kesin sen.
Şüphe ediyorum.
Ne yapıyorsunuz lan? Kaan da Cemil'e vermiş.
Yani beni şüphelendirdin yani kardeşim. Dedektif var gerçi.
Vallahi öyle deyince ben de şüphelendim.
Bak bize güvenebilirsin ya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nice R P hocam.
Bir
Bak ilk ilk defa ya ne zaman oynarsak oynayalım yani Kaan olursa direkt ilk beni öldürüyor.
Bir de Çağrı da öyle.
Ama hep önümde geziyorsun abla.
Çağrı da hep beni öldürüyor. Ama
Ya
Yayıncıya fokus.
<laughs> Wonder'la aynı <laughs> izlerken.
fokus hocam.